Bir envantere bakayım bir dakika.
Sen şey yap, ben başlattım, birileri geldi.
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Sen rahat rahat yap kanka.
Sağdaki efsane bitmiş. Bu efsaneyi şey atıyordu değil mi? Güç kutusu atıyordu.
Hatta kanka.
Başka
O iki bin on dokuz adam şöyle çıkarsa ben.
öyle mi diyorsun? İyi o zaman.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
O bitmiş.
Büyük kurt.
Sağa bir imkan takalım. Sırtta az kalmış. iki gün var.
İlk kan. Son bir dakika. Kurt vuruşu.
on bir günlük bilinç dövmesi gelmiş.
Görev tamam.
Nereden gelmiştir sence bu bana?
Kazan. Bütün hedef bölgeleri koruyun. Kırmızı takım ilk kaybını verdi. Sinsi atak. Büyük kurt. İlk kan. Kurt vuruşu. Kurdu. Tam kafadan. Kurt vuruşu.
Görev tamam.
Üçlü.
Çok fazla kutu atıyor.
Güzel, güzel. Doğru, evet, çok fazla kutu atıyor.
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Bakacağız.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi. Büyük.
Şey, askeri atar, askerden çıkarırım en kötü.
Yatar ondan çıkarsa.
Bomba yerleştirildi. Kurt vuruşu. Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
Şimdilik maviye şey almıyorum. Karakter.
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Basmak için.
Aynen kanka. K P'nin herhangi bir özel versiyonu olabilirsin ya.
Kartal. Kartal. Şey, bir günlük şeyim kalmış. Kartal basıyorum şimdi.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi. Büyük kurt. İlk kan.
O da çok hızlı olmuş.
Kurt vuruşu.
Low adam çok ya. Hepsini açacağım zaten.
Mavi boş, maviye geliyorum ben.
Gel gel.
Yerleştirildi.
Vay be, on dakikaya geçiyorum kanka. Geçeyim gelirim direkt.
Son yirmi beş saniye. Kurt vuruşu. Süper kurt. Son on saniye.
Görev tamamlanamadı.
Atamadık taklayı.
Kayıp.
Tarıyor bu pezevenk.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Kurt vuruşu. Sinsi atak. İkili combo. Bomba yerleştirildi.
Tıfıla.
Takılıyor ya.
Hı hı. Fark ettim. Tıfıla biraz vurdum, haberin olsun.
Kurt vuruşu. Süper kurt. Son yirmi beş Kurt saniye. Vuruşu. Bombamız kan kurdu. Bomba imha edildi. Görev tamam. Kazandık.
Oğlum beş roundda on dört kill ama keyifsiz adamlar low çünkü.
Mi? Onu da çıkarayım ben hemen.
iki bin on dokuzdan intihar engelleyici çıkarman için e, özel eşya ya da görünüşten onlu bonusundan anca o şekilde.
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Ramazan açacak, güç atacak, bunlar çıkar.
Neydi? Ramazan'da değil, güçlü değil. Özel yama kutusu muydu?
Ee, özel eşya. Bunlar süreyi uzun sanıyor ya.
Geliyor sağdan.
Ses ayarları da bozuk ya. İki ses var.
Nereden
Yetişmiyor ya.
Kurt vuruşu.
Abi o, o kadar büyük bir hata yaptım ki orada. Uzar sandım da kurt uzamadı ya.
Kurt vuruşu. Görev tamam. Kazandık. Savaş.
Aramak yasak diyor.
<laughs>
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Yasak mı?
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Kurt
Kurt vuruşu.
İkisi de bir çekiyor orada.
İkili combo.
Aha. Kafayı gösterirsem tam
Arkamda.
Görev tamam. Kazandık.
Kesin süper böyle.
geri geliyor ya.
Kesin süper mi?
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Hmm, senarist ya o. Ayak yapıyor ibne. Allah Allah, kaymamışlar.
Geliyorum ya, gel.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi. Son bir dakika.
Bizim kamiler bakmıyor.
Kurt vuruşu. İkili combo.
Çok güzel.
Savaş. Görev tamam. Kazandık.
Hı hı.
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Ben bir düz bakıyorum derken yedim bir tane de pek yemedim Allah'tan.
Düşman görüldü. Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
D T S R var.
Tamam.
Selamun aleyküm.
Ali.
Aleyküm selam.
Hoş geldin. Solda pedo vardı. Takıldım.
Ne yapıyorsunuz?
Gel. Bakıyor, sen ne yapıyorsun?
Valla ben de yeni eve geldim.
Gidiyor.
Mavi takımda ölen yok.
Ne çekti lan bu?
Hani nerede gözükmüyor? Ha gördüm.
Ahmet yazmış oyundayız diye. Ben de sandım o da oyunda.
Yok be.
<laughs> Gayalant oynuyorlar, Gayalant.
Son bir dakika.
Al spreyi fişek daha.
<laughs> Harbi çekmiş. <laughs>
<laughs> Ben Allah'tan arkadaydım. Arkada olmasam herhalde beni de yiyecekmiş.
Ekili geldi. Oha on bin hemen. <laughs> Fişlendik. <laughs> Bak şurası. <laughs> Kaybederiz.
<laughs> Seninle alakası yok ya.
Görev tamam.